Şehirgösteren Mahallesi beş artı bir ultra lüks dairemize hoş geldiniz. Mutfağımız yirmi altı metrekaredir. Mutfak tabanımız granit olup mutfak dolaplarında birinci sınıf malzeme kullanılmıştır. Salonumuz kırk dört metrekaredir. Pencerelerimiz ısı yalıtımlı olup panjurludur. Oturma odamız yirmi altı metrekaredir. Dairemizde V R F sistem iklimlendirme altyapısı bulunmaktadır. Yatak odamız yirmi üç metrekaredir. Dairemiz tabandan ısıtmalıdır. Giyinme odası ve ebeveyn banyoludur. Bebek odamız on üç metrekaredir. Çocuk odamız on bir metrekaredir. Genç odamız on yedi metrekaredir. Balkonumuz yirmi metrekaredir. Site içerisinde tüm sosyal aktivitelerimiz bulunmaktadır. Toplantı odaları, basketbol sahası, taziye evi, sauna, hamam, kış bahçesi, fitness, kapalı otopark, site güvenliği bulunmaktadır.